Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber ikinci sınıf matematiğin konusu olan varlık sayılarını onluk ve birliklerine ayırmayı öğreneceğiz. Çocuklar on tane birlik bir onluğu oluşturuyor. Bir onlukta on tane birlik vardır. Burada gruplarda çocuklar üçgenlerimizi bakın birinci grupta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç çocuklar içerisinde on tane bir onluk oluşturalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Grupladığımız zaman bu bir onluk çocuklar. Bu bir onluğu onlar basamağına yazıyoruz. Bakın bir onluk. Sonra kalan birlikleri bir, iki, üç tane birliği yanına yazıyoruz ve sayımız bir onluk üç birlikten oluşan on üç sayısını elde ediyoruz. İkinci grubumuzda çocuklar yine on, e, on tane birliği sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayırdık. Geriye ne kaldı? iki tane birlik. Bir onluk, iki birlik bize on iki sayısını veriyor. Yine çocuklar bakın çubuklarımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir grup, bir onluk oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da bir onluk oldu. Bir onluk, bir onluk daha, iki onluk. Burada birliğimiz yok. Haliyle iki onluk, sıfır birlik, iki onluk, sıfır birlik, yirmi sayısını elde ediyoruz. Yine biz burada üçgenlerimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Grup oluşturduk. Bir onluk. Geriye ne kaldı bakalım. Grup oluşturabileceğiz bir onluk daha. bir, iki, üç, dört, beş. Hayır, ona tamamlanmıyor. beş tane birlik oluyor. Haliyle bir onluk, beş birlik bize on beş sayısını veriyor. Yani burada on üç sayısında bir onluk, üç birlik, on iki sayısında bir onluk, iki birlik, yirmi sayısında iki onluk, sıfır birlik, on beş sayısında bir onluk, beş birlik. Ee, onluklar çocuklar onlar basamağında, birlikler birler basamağında bulunur. Örneğimizde daha iyi anlayacağız çocuklar. Bir onluk e, ve yedi birlikten oluşan sayı. Bir onluk kaç çocuklar? on. yedi tane bir sayalım üzerine on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sayısını elde ederiz. üç onluk kaç eder çocuklar? üç onluk. Onlar onlar üç tane on sayacağız. on, yirmi, otuz. otuz, sekiz birliği ekliyoruz. otuz sekiz. beş onluk beş, beş, beş tane on sayacağız. Onlar onlar. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altı. dört onluk kırk, beş. E, bu şekilde e, onluk ve birlikleri çözülmüş verilen çö- e, Alıştırmaları sayı olarak ister bizden, sorulur çocuklar. Bir de sayıyı verir bize çocuklar. Bunu onluk ve birliklerine ayırmamızı ister. Başlıkta olduğu gibi. seksen beşte çocuklar sekiz tane onluk var. Yani burada sekiz tane onluk ne eder? seksen. seksen beş. beş tane birlik. altı tane onluk altmış üçte üç tane birlik. yetmiş sekizde yedi tane onluk, sekiz tane birlik. doksan dörtte dokuz onluk, dört birlik. Burada okurken çocuklar şuna dikkat edin. altı tane onluk var. altı tane onluk demek onar onar altı defa say demek. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmışı saydık. Sonra üçe ekliyoruz. altmış üç şeklinde okuyup onluk ve birliklerini ayırıyoruz. Ee, çocuklar onluk ve birliklerini ayırma dersimiz bu kadar. Ee, alıştırma kitabımızdaki alıştırmaları yapmayı unutmuyoruz. Ee, sizi çok seviyorum. Hepinize kolay gelsin.